olur vallahi Adnan Bey. Tadını çıkarın. Hı, zor çıkarırsınız ayvalığın tadını. Şimdi acilen bir şeyler düşünüp... Hmm, eh, ...bu tatile engel olmam gerekiyor. Ne acaba? Aferin Cino. Birbirini seven minikler ayrılmasın diye elinden gelen her şeyi yapıyor. Aa, o çok iyi kalpli bir cin'dir, büyük cin. Aynı zamanda da romantik. Eğer böyle giderse tekrar cin okuluna dönecek gibi görünüyor. Cinoya engel olmalıyız Gizmo. Nefret ediyorum insanlara yardım eden cinlerden. Biz, Biz de. de bir şey bulmalıyız. Böyle devam ederse okula tekrar geri dönebilecek. Hayır, dönmemeli. Nefret ediyorum insanlarla iyi geçinen cinlerden. Çalıştır saksıyı o zaman Gizmo. Çalıştırın saksıyı cinler. Bir şey bulmalıyız. Bir, Bir şey, şey bulmalıyız. bulmalıyız. Bir şey bulmalıyız. Buldum. Ne buldun? Cino engel olmalıyız. Aptal aptal konuşma Gizmo. İki saattir ne anlatıyorum ben?